Ben Sebile Gürcan, Kütahya Domaniç Kadın Kooperatifi üyelerinden. E, TÜRES'in daveti, davetlisi olarak geldik. Gözleme yapıyoruz. Bugün buradayız inşallah. Tüm Domaniçlere, Kütahyalılara, bütün Türkiye'yi davet ediyoruz. Tarhanamız var, kızılcık tarhanamız var. Sonra eriştelerimiz var, renkli, sade. E, turşu çeşitleri var. Salçalarımız var, e, karışık biber domates, sade domates, sos, sarma, yaprak sarma. O şekilde. on, on birde başladık bugün. Aynen. Kaça kadar biterse. on iki olsun, on ikiye kadar.
Nereden bulacak? Adamın suratını görmüyor musun? Onlar bir lira.
Desteğinizi bekleriz inşallah. Çünkü kadınlarımız burada bakıyorlar. Hakkı yok. Ee, sadece doğal kaynaklı. Nasıl? Gastronomi şefleri İstanbul'da. Ben Nazife Uslu, Çamlıca Kadın Kooperatif Başkanıyım. Bugün Türk Mutfağı'nın Günü olduğu için TÜRES'in davetiyle burada bulunuyoruz. on gün süreyle buradayız. Doğal ürünlerimiz ve doğal gözlemelerimiz, kendi yaptıklarımız gözlemelerimizi satıyoruz. Tarhana, erişte çeşitleri, aromatik bitkiler, gözleme. İlgi çok güzel. Evet, akşamdan gelip kurduk. Sabah da düzenledik. Şu anda da satışlarımıza başladık. Evet, müdürler ve gastronomi şeflerimiz geldi. Bizim ürünlerimizi de tanıttılar. Allah nasip ederse Afyon'da da bir etkinliğe katılacağız. O da üç gün. Üç gün üç gece. Aynı yöresel ürünlerimizi tanıtacağız. Kütahyalı ve Domaniçli bütün hemşerilerimizi bekleriz.
Ne güzel, bereketli olsun.
İnşallah, sağ olun. Allah.
Kolay gelsin.
Gözleme. Sade. Sade. Aynen.
Ben Abdülkadir Ruslu, Kütahya Domaniç Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi Nazife Uslu'nun oğluyum. Ayrıyeten kooperatifin proje danışmanlığını ve e, müdürlüğünü yapıyorum. Burada Gastro, Kütahya Gastro Türk Mutfağı Haftası sebebiyle TÜRES Derneği'nin düzenlemiş olduğu festivalimize katıldık. Domaniç Kayı Obası ve Domaniç Üretim İşletme Kadın Kooperatifi olarak katıldık. Burada kendi ürünlerimizi, işte ürettiğimiz ürünleri buradaki Kütahya insanına, Kütahya'daki bu festival sebebiyle tanıtıyoruz ve bunun satışını gerçekleştireceğiz. Herkesi bekliyoruz.
Kayı Obası Domaniç.